Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün like atmayı unutmayın. Bir tane arkadaşımla arenada vs atıyoruz. M4 kaymalı. Kaymasız atsak ne alem. <laughs> Bu arada sesim açık mı bilmiyorum. Beyler M416 vs atıyoruz arkadaşlar. Hidayet. Onunla küstü müydüm bayağıdır. Şimdi barıştım. MS'im var abi ya. Dur şu sesi.
Attack the mark.
Lazerim acayip sekiyor M4'te. Şuradan geliyor. Ses aldım.
First point for the red team.
Aa çok yedi. AVM almış bak. AVM yok dedik iyi ki. Tamam toparlayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bak. Bak. AVM yok. Ulan AVM'yi bırakayım mı diyor. M4'ü bırakıyorum.
No mercy! Cover me!
Tamam, sen istedin.
Neyi istedim abi? Anlamıyorum abi. Bu arada benden iyi oynuyor bu. Biraz daha iyi oynuyor. Ama kafa kafayı. Yıllardır arkadaşım olunca ne yaptığını biliyorum.
Enemy down!
Lan nasıl ya?
Mesela asla drop shot atmaz.
Reloading!
Asla. Nadiren atıyor yani. Çok az. Şuradan gelir yüksek ihtimal. Oy am. Kaç. Ses kasamıyorum ve canım. Kaç kaç. Güzel kaçtı. Ya abi ya. Çok fena bomba attı. O bomba olmasaydı sen saplamıştın. Neyse. 2-2 arkadaşlar. Toparlayacağız. Ananı avradını. Buradayım.
Dead! Cover me!
Nasıl ölüyorum ya?
Ölmem ben kardeşim.
Efe.
Ölmem. Tamam. Ölmem. İşe yarar belki, yaramaz. Video çünkü buradan gelmeyecek. Buradan en son ölüyordum ya. Şey geçti. Taraflar full kötü. Sen de bit. Aa 117. Canı yok. Bir de silah bırakıyor ya. 3 can var. 3 3. PUBG Mobile öğreniyor ki. Güzel bir bomba attım ama. Neyse.
Expired!
Adam olacaksın. Öyle pik atmayacaksın işte. Adam adam. 4-3. Yeniyorum. Videolara rezil olacaksın dedim. Abim sen rezil olacaksın dedi. Şu an atıyorum nasıl? Ya nasıl gitmez?
Reloading!
At! Tabanca yok. Tabanca yok dedim abi. Tabanca yok. Tamam hadi olsun. Tamam hadi acıdım olsun.
No mercy!
MS'ten görüyor musunuz? MS'i görüyor musunuz? Bilmiyorum ama. Abi MS çok. Nerede? Ses kasamıyorum ben. Kaybettim. Aa, çok kötü. Tabanca çekiyor ya, gıcık olurum ona. Bak geri zeka. Bak bak bak. Şuna bak. Şunun tadını bilenler de like atsın. Nasıl ise gitmez oğlum. Full HS atıyorum normalde. Bak vallahi bunda bir yanlış var. MS'im var diye mi? Bak. HS attım. Videoyu söyleyeceğim ki. Oğlum çok pusuyorsunuz ya. Body'si. Ortalama canımız aynı. Şuraya gitmeyeceğim ya. Şu üste çıktım mı her zaman ölüyorum. Şurada kal. Şuradan geliyor. Ses aldım. Sesleri artık çok iyi kasıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eskiden o kadar da iyi kasamıyordum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ananı avradım. Canı yok.
Reloading! Nice shot!
Canım yok. 556 isterim. Canım yok onun. Geleyim de kırık. Bir tane bile satmamış. Pusucuya bak. Gördüm. Görmedim de yani. Ses aldım burada. Ay! 117. <laughs> Bir can. Brrr, canı yok. Senin pusacağın yerin. Nasıl satmam ya? Onlar da o 2 S olacaktı ama biz yanlış görmüşüz.
Abi valla biz kötü oynamıyoruz. Adam da kötü oynuyor. Adam çok pusuyor. Adam da çok iyi oynuyor. Pusuyor. Şunu 90. 90. Hasar da ben öndeyim de neyse. Çok pusuyor arkadaşlar. Şuna değişik bir şey denemem lazım. Bende bir sorun var. Yer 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 yer.
Killing spree for the red team!
Ben başlıyorum artık. Yani siz bilirsiniz. Gördüm. Bre. Oğlum oradan kalmadın mı? Abi canı yok ya. Full ense atmam lazımmış. Tamam kardeşim. Top açtım yanlışlıkla.
Reloading! Kill!
Gelemez.
Cover me!
Artık yeter ya.
<laughs> Artık yeter ya. Yetmez de ya. Nece konuşuyorum ama. Dur kendimi düzeltmem lazım. Ses verdim. Bot. Ses aldım. Buradan geliyor abi. Nasıl yemez ya oradan geçerken?
Reloading! Cover me!
Neyse atamam ama. Tabanca yok dedi. Aptal seni. Aptal. Canı yok. Dur. Tamam arkadaşlar. Tava yok dedik. Güzel bir tava. Yani tabanca yok dedik. Güzel bir tavaladık. Onu da yedi yani Sido. Sido neredesin Sido? Sido, Sido, Sido. Garip çocuk. Ses almıyorum. Kuytu atmış olabilir. Ananı avradını.
Enemy down! Reloading!
<laughs> Çok iyi kaçtık. Pus pus. Pus. Pus pus.
Nice shot!
Oy, küfresi.
Cover me!
Gördünüz mü? Eğim kaydıran sorular.
Enemy down! The red team leads with 30 seconds left.
Dörtlü vuruş attık ha. Bu like atanlara gelsin. Buradan geldi. Şunu atıyoruz. İzleyin şimdi.
Cover me!
Abi canı yok ya. 110. Cansız bir varlığa karşı. Neyse, güzel bir hesap.
Red team victory!
Güzel güzel. Ellerine sağlık. Değil. Çok güçlü arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuz bu kadar yani. Daha fazlasını istiyorsanız 5 like.